Merhabalar arkadaşlar. Mert'e bugün bir sürprizim var. Acaba neymiş? Bir bakalım. Pakette ne olduğunu çok merak ediyorum. Mert'ciğim. Aa, Mert uyuyor. Mert, sana bir sürprizim var diyeceğim ama bu kart falan değil, başka bir şey.
Ne? Bakayım.
Ne bu? Aa, dur bir saniye.
Aç bir.
Arkadaşlar.
Ya kart değil. Ben demiştim anne, o değil diye demiştim. Kartmış işte.
Ha, kartmış ya. Ay ödüm koptu.
Allah Allah.
Ay Mert, bana da sürpriz oldu yalnız. Sen tut şuradan. Evet arkadaşlar, süper.
Oo.
Aç bakalım.
Şu patlatma şeyi de bayağı güzel ya. Ay.
Aç bakalım, aç bakalım ne çıkıyor içinden. Ay ödüm koptu bir an Mert. Yumuşak bir şey görünce.
Anne bundan yumuşak.
Evet şey. Balon paket koymuşlar, ambalaj.
Ondan yumuşak.
Dur oğlum, sakin ol.
Ah!
Oo Mert, altın. <clears throat> Ay sesim gitti yine. 6.
Oh.
seri Brawl Stars kartları döksene, döksene, döksene.
Anne. Şuna bak.
Hadi dök bakalım, dök bakalım, dök.
Ben dökeyim. Anne çok güzel.
Dök, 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 dök.
Ah!
Bu ne? Aa, inanmıyorum. İçinden ekşi yüz sakızı çıktı.
Niye?
Aa, sürpriz.
Sürpriz de vermişler.
Aa, harika. Aa, inanmıyorum.
Anne hatırlıyor musun?
Ekşi yüz sakızı çıktı.
Anne hatırlıyor musun?
Heh.
Bir tane videoda ekşi sakız yemiştim, boğuluyordum.
Ay evet ya, boğazıma kaçmıştı, boğuluyordum az kalsın.
Ama bu başka bir marka.
Arkadaşlar bakın, harika. 6. seri Brawl Stars kartları.
Anne bak ne diyor?
Bakayım kaç tane var içinde.
Bak şurada ne diyor?
Ne diyor? Joker'i bul, buldun. Hediyeyi kazan. Tetris, top, bisiklet, orijinal forma.
Buldum Joker'i bile.
Ha?
Buldum Joker'i. Bak.
Nereden biliyorsun Joker olduğunu?
Bak Joker işte. Görmüyor mu tipini Joker? <laughs> Görmüyor mu Joker işte?
Gerçekten mi?
Ha. Ha, sipariş ettik ya.
Aa. Bir saniye. Joker'i bul diyor. Bulduğun hediyeyi kazan. Allah Allah. Öyle mi acaba bu? Bir aç bakayım. Joker o mu?
Hı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bunun içinde kaç tane vardı ya? 360 mı?
Hı hı.
Arkadaşlar tam 360 tane Brawl Stars kartı var.
Anne!
Joker'i buldun mu?
Hayır.
Yok mu? O ne?
Ama Nani.
Nani mi? Aa, yeni mi o? Yeni karakter mi?
Yeni karakter değil, 6. seri olduğu için var.
Arkadaşlar harika, bakar mısınız? Kartların şekillerini bile değiştirmişler. Tarzları bayağı bir değişmiş. Çok güzel, değil mi Mert?
İsimlerini oku.
İsimlerini hemen okuyalım birkaç tanesini arkadaşlar. Tara, Nani ve Nita gördüğünüz gibi. Bunları ben kutusuna koyayım Mert'cim. Açtıklarımızı kutuya koyalım, tamam mı?
Anne o kutuyu yamuk yumuk getirmişler.
Tamam, ben düzeltirim biraz sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi ne çıkıyor? 8-bit Poco Piper. Çok güzel. Bu kartlar çok sevimliymiş Mert. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Hı hı.
Harika.
Anne.
Arkadaşlar bu kartlar Mert için tam bir sürpriz oldu, değil mi?
Evet anne.
Heh.
Ben
Hı. Hadi aç bakalım.
Brawl Stars kartlarını hep alıyordum ya.
Hı. Evet.
İşte alıyordum evet.
Heh. Sonra
Unuttum vallahi ya.
ne çıktı? Olsun, aklına gelir şimdi.
Olsun gelir. Ana açık yollamışlar.
Ben açtım oğlum onu.
Ha sen mi açtın?
Bakayım, Colt, Piper, Max. Evet arkadaşlar. 3 tane daha, bu arada rüzgar var.
Sen de aç. Sen de aç.
Perdelerimiz uçuşuyor.
Sen de aç anne.
Bayağı bir rüzgar var. Ben de açıyorum o zaman bir tane. Joker'i bul dediği ne Mert? Ben anlamadım onu.
İşte Joker'i buluyor. Aa Joker mi lan şu?
Bir saniye. Ben de açtım bir tane. Leon. Bu ne?
Anne.
Gale, Bo. Gale ne Mert? İlk defa görüyorum ben.
<gasps> Anne çok iyisini çıkarmışım.
Gerçekten mi?
Kromatik.
Aa, süper.
Anne çok iyi çıkarmışım.
Efsane yazıyor orada.
Geliyor.
Bir saniye. Efsane yazıyor.
Nerede?
İşte şurada.
İşte efsane.
Efsane karaktermiş.
Evet bak bu da efsane.
Aa, süper.
Anne o çok zor çıkıyor.
Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz.
Al ben açmıştım.
Bakalım Mert açmış. Brock, Rico, Genie.
Ana bu kartlar çok güzel.
Evet, süper.
Ana bu kartlar çok güzel.
Harikaymış Mert. Ben de çok sevdim. Çok sevimli yapmışlar bu sefer kartları. 5. seriye kadar bütün kartlar aynıydı.
Ama şimdi bunu öyle bir seviye atlamış ki.
Şimdi bunları böyle bakar mısınız? Rengarenk yapmışlar.
Anne öyle bir seviye atlamış ki.
Aynen. Bakın kartları rengarenk yapmışlar arkadaşlar. Sarı var, mavi var, yeşil var. Başka ne var? Kırmızı var.
Böyle var.
Mor var.
Böyle var.
Lacivert var. Evet, mor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Bu var.
Bakar mısınız?
Bu ama en güzeli bu.
Aynen, lacivert.
En güzeli bu anne.
En güzeli lacivert olan mı?
Ha?
Evet.
Ah, açtım.
Evet, bakalım bir tane daha açalım.
Ayağım acıyor.
Tik. Pardon, Tik, Rosa ve Mortis çıktı arkadaşlar. Bakın arkadaşım, ay arkadaşım demişim.
Arkadaş.
Kartın arkası da böyle farklı yapmışlar. Çok güzel.
Hadi Joker çıksın. Joker çıktı sandım ya.
Çıkmadı mı?
Aa. Aa.
Joker'in ne olduğunu ben anlamadım. O Joker kartı değil miydi? Biraz önce bulduğumuz.
Ama bu Joker değil mi?
Yani Joker o. Onu ben bir bakayım da ona göre şey yapalım. Aa, sakızı çiğnedin mi?
Ha.
Boğazına da kaçıyordu o sırada.
Anne yine aynısı çıktı.
<laughs> Helal olsun.
Kime diyorsun öyle?
Sana diyorum.
Neden?
Boğazına kaçtı ya, helal diyorum. Tara, Nani ve Nita çıktı arkadaşlar.
Anne en güzelini açıyorum. Şimdi ondan Joker çıkacak herhalde. Aa, sanki Joker gördüm.
Bakalım.
Anne burada efsanevi var. Söyleyeyim, gördüm.
Bakayım.
Sarı, çünkü sarı vardı. Sarı vardı, efsanevi var. <gasps> Anne yine Gale.
Bakayım.
Anne Gale'la Crow çıktı.
Aa, inanmıyorum Mert.
Efsane efsane.
Bakayım. Bakayım.
İki tane efsane.
Gerçekten de efsane arkadaşlar.
Anne Crow.
Crow, Gale ve Carl çıktı.
Ama en önemlisi Gale.
İki tane efsane karakter çıktı arkadaşlar. Evet, başka ne var?
Aa Bibi.
Bakayım.
Bibi'ye bak ne yapmış.
Bibi, Carl ve Nita çıktı arkadaşlar.
Anne şuna bak.
Çok güzel ya.
Sen de aç istersen.
Arkadaşlar, o kadar çok kartımız var ki biz bunları bir videoya sığdıramayız, değil mi Mert?
Aynen, ikinci videoda.
Aynen. Bir sonraki videomuzda da yine...
Azıcık daha açalım, azıcık.
Tamam, biz açmaya devam ediyoruz o sırada.
Ha.
Arkadaşlarımıza veda edelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6. seri Brawl Stars kartlarımız geldi.
Anne azıcık daha çekek ne olur. 4 dakika. 1 dakika.
Tamam, bir dakika dolacak zaten birazdan biz konuşana kadar.
Anne bak. Kapı.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Shelly, Pam ve Penny çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyoruz. Biz kartlarımızı açmaya devam ederken sizler de bizi keyifle izleyin bakalım.
Anne bak, çok güzel çıktı.
Ne çıktı? En son kartımızı açalım. Mr. P, Jackie ve Dynamite çıktı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz, değil mi Mert? Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Anne bayağı